Merhaba arkadaşlar, bugün pnömonide CURB-65 skorlamasına hızlıca bir göz atacağız. Klinikteki en temel soru bu aslında. Bu hasta eve gidebilir mi yoksa yatmalı mı? İşte bu skorun amacı, pnömoninin şiddetini ölçmek ve tedavi kararımıza yön vermek. Hadi şu 5 kritere bakalım. C, yeni başlamış konfüzyon demek. U ise kanda yükselmiş üre. R, dakikada 30'un üzerinde solunum sayısı. B ise düşük kan basıncı yani hipotansiyon. Ve son olarak 65, hastanın yaşının 65 veya daha büyük olması anlamına geliyor. Puanlaması çok kolay. Bu kriterlerden her biri mevcutsa hastaya 1 puan veriyoruz. Böylece toplamda 0 ile 5 arasında bir skor elde ediyoruz. Peki bu skorlar ne anlama geliyor? Klinik kararımızı nasıl etkileyecek? Skor 0 ya da 1 ise risk düşük. Bu hastayı ayaktan tedavi edebiliriz. Eğer skor 2 ise bu orta risk demek, artık hastaneye yatışı düşünmemiz gerekiyor. Skor 3 ve üzeri ise durum ciddi. Bu hasta için yoğun bakım değerlendirmesi şart. Şu 2 puan eşiğine dikkat. Hastaneye yatış için karar noktamız burası. Skor 3 ve üstü ise alarm zilleri çalıyor demektir. Artık yoğun bakımı düşünmeliyiz. Kısacası CURB-65 bize neyi gösteriyor? Mortalite riskini ve hastalığın ciddiyetini. Bu yüzden özellikle acilde hızlı karar vermemiz gerektiğinde çok pratik bir araç. Unutmayın, çok önemli bir nokta var. CURB-65 bir tanı skoru değildir. Sadece hastayı nerede ve nasıl izleyeceğimiz konusunda bize yol gösterir. Bu anlatım eğitim amaçlıdır. Lütfen tanı ve tedavi için daima güncel kılavuzları esas alın.